Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte Jolly bölüm ikiye devam ediyoruz. Ben şunu köşeye alacağım bu arada. Bir bölüm ikiden devam ediyoruz diyeceğim de dördüncü geceye gelmişim ben. Yalnız ben sesimi kısmak istiyorum. Ses aşırı fazla. Aşırı fazla. Bu video güzel olacak gibi. İsterseniz arkadaşlar biraz bekleyelim şurada. Şurada biraz bekleyelim. Ha. Hadi. on iki otuz oldu. Şimdi arkadaşlar on ikiyi neredeyse bire yakın olunca animatronikler başlıyor. Neden dördüncü geceden başlıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Neden mi? Bakın arkadaşlar başlıyor. Arkadaşlar ben e, dördüncü geceden başlıyorum çünkü birinci, ik-, ikinci ve üçüncü gece çok basit. Bence biraz atraksiyona girelim diye, hem de bölümler kısa sürsün diye buradan başlatıyorum. Yalnız enerjimi kontrol edeceğim. Yalnız kendi elimizle Jolly'yi yanımıza getirdik. Evet, arkamdan çıkamadım. Öleceğimizi de tahmin etmiştim. Direkt ölünmez ya. Evet arkadaşlar, bitti bölümümüz. Hadi görüşürüz. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Tabii ki de bitmedi. Daha uğraşılacak çok şey var. Uğraşılacak çok şey demeyeyim de daha çözülecek çok gizem var. Evet, telefonumuzu kapatalım. Altta hello, hello, hey, ah, just to remind you. Gereksiz bir şeyler, animatronik, animatronik bir şeyler. Enerji diyor. Ee, saklanın bir şey diyor. Yok. Ee, bir şeyler diyor arkadaşlar. Pek anlatamadım, anlatamam ama size. Yani diyor ki animatronikler hakkında ve enerji hakkında bir şeyler söylüyor. Yani sıkıcı şeyler söylüyor. Kısaca.
Bu arada geldi şey arkadaşlar. Geldi. Hemen yukarı çıkaralım. Yalnız şu an bittik. Öldük. Öldük arkadaşlar. Yine George. Yine George arkadaşlar. Sıkıntı çıkarıyor. Arkadaşlar dördüncü gece hakikaten çok zor. Bu bölümde yani on dakika sürecek gibi duruyor. Geçemeyeceğim gibi duruyor da. Şimdi direkt enerjimiz doksan dokuz. doksan sekiz de olur. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şeyler, bu arada aşağıya bir kere okuyayım. Diyor ki hmm, şimdi enerji jeneratör enerjisi sınırlı diyor. Limitsiz diyor yani sınırlı. Sınırlı diyor. Yani şurayı anlayabildim. Tek anladığım şey şurası olduğu için çok mutluyum. Yalnız George'a bakmam lazım. George sıkıntı çıkarıyor nedense, onu anlayamadım hala. Neden ya? George neden yapıyorsun böyle şeyler? Utanmaz. Acaba öldük mü? Öldük mü? Hayır. Öldük mü? Hadi. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Hızlı, hızlı. Hemen, hemen acil, acil. Acil. Hemen, hemen, hemen.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kardeş. Konuşmuyorum azıcık. Çünkü arkadaşlar odaklanmam lazım. Şimdi hoparlörüm gitmiş gibi konuşabilirsiniz ama e, gitmedi. Şu an gayet iyi durumdayız. Değiliz. Öldük. <laughs> Hayır. Ağlayacağım hakikaten. Ağlanacak kadar oldum. Yeter artık. Beter ol. Hemen, hemen, hemen bit lütfen. Lütfen bit. Lütfen. Arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Yalnız bug'a girdi. Evet arkadaşlar. Yalnız oyun bug'a girdi arkadaşlar. Anlamadığım bir sebepten dolayı bug'a girdi. Öldük arkadaşlar. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Hadi şöyle. Ya Artor, ya Altol. Öldük. Hayırlı olsun. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Şimdi işimiz daha zor olacağı için arkadaşlar birazcık stratejik düşüneceğim. Artık konuşmayı öğrenebildim. Oy. Arkadaşlar şuradaki şöyle posti. Al. Ay. Ah. Lan ne oldu? O ne lan? O ne joliydi? Ay, o. Poster ilgimi... Ay. Nefesim kesildi. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Oyunu çökertme lütfen. Oyunu çökertme lan. Terbiyesiz. Ahlaksız bir de. Arkadaşlar çok korktum. Bir poster ilgimi çekti. Nasıl çekti? Ondan sonra ben golden şey çıktı. Çünkü karanlık gözüküyor poster.
Galiba arkadaşlar böyle kalacak. Emin değilim. Bu bitene kadar isterseniz biraz bekleyelim. Oyun çökerse de kapatacağım artık. onuncu dakikada. Hadi bakalım. Kapanışı da yapabiliriz. Ay, renk körü oldum hadi. Arkadaşlar renk körü oldum. Galiba arkadaşlar bu final bölümü olacak. Çünkü bu kadar yapabildik. Hem de şu gizemi öğrendik ya, o bize yeter. Arkadaşlar final bölümümüz. Artık hayırlı olsun <laughs> demeyeyim. Bu arada hepiniz e, hayırlı bayramlar arkadaşlar. Pazartesi günü bayram. Hayırlısıyla şu bayramı güzelce geçireceğiz. Yalnız böyle kalacak değil mi? Yalnız bu böyle kalacak arkadaşlar. Yani gerçekten çok nutkum tutuldu arkadaşlar. Az kalsın korkudan bayılacaktım. Arkadaşlar şimdi hakikaten şu an çok kötüyüm. Artık videomuza sonuna gelelim. <laughs> Çok değişik bir video oldu. Videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.